Birazcık yorulmuş olabiliriz. Neyse, önümüzdeki önümüzde biraz gün var. Ben şimdi şöyle diyorum, değerli dava arkadaşlarım. Tabii ben uzun zaman bürokraside görev yaptık. En son Karayolları Genel Müdürlüğü, şimdi de bu görev. Ben çalışma arkadaşlarıma diyorum ki, değerli arkadaşlarım, ben hepinizden çok çalışıyorum. Yani hakikaten öyle, hepinizden çok çalışıyorum. Yorulduğunuz zaman bana bakabilirsiniz diyorum. Bir arkadaşım derse ki, ya yani sen öyle diyorsun ama öyle de değil, biz senden çok çalışıyoruz. Ona da itiraz etmem diyorum. Eğer daha yorulmuşsak Cumhurbaşkanımıza hep beraber bakalım diyoruz. Gerçekten ülkemiz için dertlenen bir lider varsa gerçekten o. Eğer onun hani o yorgunluğu bizi de kesmiyorsa o zaman ceketi alıp gitmemiz lazım. Onun için enerjimizi her zaman yerinde beraberce inşallah muhafaza edeceğiz. Çünkü daha yapacak çok işimiz var. Cumhur İttifakımızla beraber daha yürüyecek çok yolumuz var Allah'ın izniyle. Cumhur İttifakımızla güzel bir birlikteliğimiz var ama Niğde'deki birliktelik de ayrı bir güzel. Onun için kimin emeği varsa ona da tebrik ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. Değerli divan, değerli milletvekilim, il başkanım, belediye başkanım, ilçe başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarımız, yine Cumhur İttifakımızın ilçe başkanı, meclis üyelerimiz, mahalle başkanlarımız, muhtarlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, hasılı bütün dava ve yol arkadaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler. on beş Temmuz, sanki ezan okunuyor, bir şöyle azıcık, azıcık bir mola verelim, sonra devam edelim.
Kuruldu köprüler Uraloğlu ile. Bor'un gençliği her zaman seninle, her zaman seninle.
Eyvallah.
Uraloğlu geldi, senin bedel verdi. Bor'un gençliği seni çok sevdi, seni çok sevdi.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olasınız. Şimdi Of'ta, Of'ta ezan okunuyormuş. Dede torununa demiş, uşağım abi ezan nerede okunuyor? Demiş o karşı mahallede okunuyor. Neyse az sonra yine bir başka yerden ezan sesi duymuş. Demiş uşağım abi ezan nerede okunuyor? İşte o yukarıki mahallede demiş. Neyse bir ezan daha başlamış. Demiş bu nerede? Demiş bunu bizim mahalledeki hafız hocamız okuyor dede. Aziz Allah demiş o. <laughs> Şimdi biz de Aziz Allah diyelim.
Müsaadenizle devam edelim. Şu salonun tertibi içinde biz e, gerçekten sizlere teşekkür ediyorum. Ço- e, çiçeklerle de tona-, donattınız ama en kıymetlisi sizlerin katılımıydı gerçekten. on beş Temmuz darbe girişiminin seyrini değiştiren isimlerin en başında gelen kahraman şehidimiz Ömer Halisdemir'in memleketi Bor'da AK Parti sekizinci Olağan İlçe Kongremiz vesilesiyle siz ara, sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kongremizin partimiz, ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kuruluşundan bugüne Niğde il ve ilçe teşkilatlarımızda görev alan tüm dava arkadaşlarımıza gayretleri, emekleri için teşekkür ediyor. Ede-, ebediyete irtihal eden değerli kardeşlerimize de Rabbimden rahmet niyaz ediyorum. Değerli dava arkadaşlarım, şehidimizin Ömer Halisdemir'in aziz, pak, temiz hatıralarını hafızamıza nakşettik. Geride bıraktığı emanetleri kardeşlerimiz, evladımız, ana babamız bildik. Onun ülkesine olan hesapsız sevgisini, ülkemiz üzerine hesap yapanların hesabını bozdu ve biz bugün on beş Temmuz'un ne anlama geldiğini çok çok daha iyi anlıyoruz. Türkiye'nin önünü kesmek isteyen dış, dış güçlerin entrikalarını ve hamlelerini geçen hafta savunma sanayimizin gurur kaynağı kuruluşlarından biri olan TUSAŞ'a yapılan alçak sal-, sal-, saldırıyla bir kez daha görmüş olduk. Ama şehidimizin memleketi Bor'dan bir kez daha duyuralım ki hem kiralık katil sürüsü terör örgütleri hem de onların ağababaları duysunlar ki bizi hiçbir güç Türkiye yüzyılı hedeflerinden geri döndüremeyecektir. Aksine daha çok çalışacağız, inadına daha çok üreteceğiz, daha çok gayret edeceğiz. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye yüzyılı hedeflerine ulaşmak ve AK Parti'mizin milletimizle bütün, bütünleşmesini en üst seviyeye çıkarmak için sekizinci olağan kongre sürecimizi başlatmış bulunuyoruz.
Bu kongreler partimizin kuruluş ilkeleriyle birlikte tazelenme ve yenilenme hedeflerini daha fazla artıran, kardeşliğini, birliğini ve beraberliğini geliştiren güzide cemiyetlerdir. Hepimiz kalbimizdeki iman, vatan sevgisi ve millet inancı ile bu yola girdik. Yolumuzda da devam ediyoruz. Bor İlçe Başkanımız Sayın Ethem Bozdağ kardeşimiz bir yılı geçkin bir süredir görevini layıkıyla yerine getiriyor ve şimdiki kongre sürecinde de tek adayımız. Kendisiyle birlikte göreve gelecek yönetime şimdiden Rabbimden başarılar diliyorum. Bugüne kadar çalışmalarında gösterdikleri azim ve özveri için de heyetine, yönetimine teşekkür ediyorum. Sizler hiçbir menfaat beklemeden ülkeye, vatana, millete hizmet aşkıyla çalışıyorsunuz. Sizler bu davanın gönül erleri, en öncü kuvvetlerisiniz. Herkesten daha fazla çalışmamız, daha fazla mücadele etmemiz beraberce gerekiyor elbette. Şunu söylemeden geçemeyeceğim değerli kardeşlerim. Siyasette görev alan kardeşlerimiz hiçbir menfaat beklemeksizin bu görevi Allah rızası için devam ediyorlar. Ve siyasette bulunan kardeşlerimizin onlara ta- tahammül eden, onlara özveri gösteren aileleri vardır, eşleri vardır, çoluk, çok, çoluk çocukları vardır. Ben bu vesileyle onlardan da Allah razı olsun diyorum. Ve mutlaka onlara selamlarımızı, saygılarımızı iletin değerli kardeşlerim. Düşmanın, fitnenin, bozgunculuğun uzaklarda olmadığını biz biliyoruz. Ne diyor milli şairimiz Mehmet Akif? Dünya uyanıkken uyumak maskaralıktır. Bizler de uyumayacağız. Milletimiz için çalışmaya, bıkmadan, usanmadan gerçekleri anlatmaya, doğruları haykırmaya devam edeceğiz. Bakın, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yurt içinde de uluslararası arenada da her vakit gerçekleri haykırıyor. Zulme uğrayan milletlerin, Gazze'nin, Filistin'in sesi oluyor. Biz istiyoruz ki bölgede güven tesis edelim. İnsanımız huzur, huzur içerisinde yaşasın. Her şekil terör tehditlerini beraberce ortadan kaldıralım. Bunu bizden başka kimse maalesef istemiyor. Çünkü işlerine gelmiyor. Mücadelemiz, haklı davamız, hizmetlerimizi, projelerimizi kapı kapı anlatmaktır. İmar etmek, inşa etmek, hizmet etmek ise başta bizler olmak üzere hepimizin görevidir.
Taş üstüne taş koyanların ettikleri boş, taş üstüne taş koymayanların ettikleri boş laflar sizi aldatmasın değerli kardeşlerim. Yolu olmayan yerlere yol ulaşmışsa, köprüler, tüneller, bölünmüş yollar, otoyollar, havalimanları inşa edilmişse hepsi sizlerin gayretleri, sizlerin desteğiyle olmuştur. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizi geleceğe taşıyacak nice yatırım ve dev projeleri birbiri ardına hayata geçiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Marmaray, Avrasya Tüneli, İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman, Osman Gazi Köprüsü, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, İzmir-İstanbul Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu, Aydın Denizli Otoyolu gibi dev projeleri birbiri ardına hayata geçirdik. Peki, de, değerli kardeşlerim, peki, peki bulunduğumuz, bulunduğumuz Niğde, Ankara Niğde Otoyolu, iki yüz yetmiş beş kilometre, iki yüz yetmiş beş kilometre ana gövde, elli beş kilometrede bağlantı yollarıyla beraber üç yüz otuz kilometrelik yolu bitirdik. Onu da Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde bizler yaptık çok şükür. Nasıl? Beğeniyor musunuz yolumuzu değerli kardeşlerim? Ve bu yolu biz sadece iki buçuk yıl gibi bir süre içerisinde gerçekleştirdik. Yine bakın gurur abidemiz TürkSat altı A'mız. Uzaya başarıyla fırlattık. Yüzde seksen bir yerlilik oranına sahip. Bir dünya özelliği var. Onları saymayacağım size. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Uzaya uydu fırlatan on ülkeden bir tanesiyiz ve bunu biz Türk mühendislerimizle, Türk teknisyenlerimizle ve Türk insanımızla yapmış olduk. Biz yaptık çok şükür. Allah Teala bizlere daha güzelini, daha iyisini hep beraber yapmayı nasip etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Niğde'nin ulaşım ağlarının gelişmesine de ayrı bir önem veriyoruz. Biz bir vefa ve sadakat hareketiyiz. Attığımız her adımda hem milletimizin desteğini yanımızda hissettik, hem de bize verilen sorumluluğu hakkıyla yerine getirmeye çalıştık.
Yatırım, üretim, icraat yoluyla ülkemizi büyütmek için var gücümüzle gayret ettik, ediyoruz. Bu düşüncelerle kongremizin siyasi hayatımıza, ülkemize, partimize ve siz değerli dava arkadaşlarımıza hayırlar getirilmesini ben temenni ediyorum. Şimdi biz gerek Niğde'nin gerek Bor'un ihtiyaçlarını biliyoruz. Onları da konuşuyoruz. Bundan sonra da o ihtiyaçlar noktasında yine valimiz, belediye başkanımız, milletvekilimiz, il başkanımız, belediye başkanlarımızla beraber gayret edeceğiz arkadaşlar. Onları da bir program çerçevesinde inşallah hayata geçireceğiz. Şimdi benim sizden isteğim şudur değerli kardeşlerim. Bakın, bireyler birebir temas gerçekten kıymetli. Elbette biz hizmet edeceğiz. Ettiğimiz hizmetleri ne kadar saysak azdır. Ama eğer biz gönüle dokunamamışsak, gönüllere dokunamıyorsak o hizmetlerin gerçek anlamda siyaseten karşılığını göremeyebiliyoruz. Niğde'de, Bor'da güzel bir başarı elde ettiniz. Allah razı olsun. Güzel bir başarı yakaladık. Ama bizim için asla yeterli olmamalıdır. O zaman biz önce ailemize, önce çoluk çocuğumuza, hele şu genç evlatlarımıza, onlar AK Parti'nin nimetleriyle doğdu, büyüdü. Onlar yokluğun, eksikliğin ne olduğunu gerçekten bilmiyorlar. Onların elbette kafasına kakmayacağız. Bu bizlerin göreviydi. Çok şükür yaptık. Ama onlara anlatacağız değerli kardeşlerim. Önce çocuklarımıza, sonra yakınımızdaki insanlara, sonra apartmanımıza, mahallemize, ilçemize, ilimize ve ülkemize anlatacağız. Onun için bu dokunuş mutlaka kıymetli. Şimdi Trabzon'da bizim görev yapan kurucu il başkanımız ya da hemen kuruluşundan sonra görev yapan Ali Rıza Akdeniz diye bir abimiz var. O anlattı, onu paylaşayım, müsaadenizle tamamlayayım. iki bin dört mahalle seçimleri olsa gerek. Dedi ki evden çıkıyorum dedi. Abimle karşılaştık, ya aynı apartmanda veya yakınlar neyse. Abi hayırlı günler olsun dedim, seçim hayırlı olsun dedim filan. Abi sıkıntı yok değil mi dedim. Dedi ki yani sen benden oy istemedin dedi ya. Abi dedi senden de oy istemem gerekiyor mu? Elbette gerekiyor. Tamam abi o zaman istiyorum senin oyunu. Tamam sıkıntı yok dedi. O zaman değerli kardeşlerim biz herkesin oyuna da talibiz, desteğine de talibiz, duasına da talibiz. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da inşallah yolumuza beraber devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, genç kardeşlerim, Değerli kardeşlerim, ben ben söyleyeceğimi söyledim. Biz bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Tekrar kongremiz hayırlı uğurlu olsun. Çıktığımız yolda Allah Teala bizleri mahcup etmesin. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.